Bu ne ya? Bu ne, dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Evinize dönün Nergis Hanım.
Sana mı soracağım nereye döneceğimi?
Ait olduğunuz yere dönün.
Kaldır ellerini. Dışarı uzat. Alın.
Hoş geldin aslan. Gazan mübarek olsun.
Eyvallah.
Bak bakayım bana. O suratının haline. Ne oldu?
Bir adam tek el ateş ettim.
Bir herifi yere serdin.
Onu öldüren yedi ikinci kurşundu.
İkinci kurşun derken?
O ateşi ben yapmadım.
Kaza kurşunu. Olabilir böyle şeyler bazen. Yakın temas, sokak çatışmaları. Hatta bazen panikleyip kendi adamlarını vuran dangalaklar bile gördüm ben.
Sen asıl bana kimi gördüğümü sorsana.
Dur bir tahmin edeyim. Nergis Emiroğlu.
Yaklaştın. Babası Cevdet Emiroğlu.
Ne?
Oradaydı.
Cevdet Emiroğlu mu? Emin misin?
Lukas'la yan yana. Aklına gelir miydi?
Cevdet Emiroğlu'nun orada ne işi vardı ve Lukas'la bağlantısı neydi?
Gizli yapının İstanbul'a ya. Olamaz mı?
Olabilir tabii, anasını satayım, olabilir. Sen yengeç sepeti nedir bilir misin? Hatta filmi bile vardır. Yengeçleri toplarlar ve bir sepete koyarlar. Daha sonra bir an gelir bir tanesini almak istersin. Ama hepsi birden eline gelir. Aynı üzüm salkımı gibi. Çünkü her biri kıskacını öbürünün bacağına geçirir. Peki Nergis?
Yoktu.
Yok muydu? Hayret, nasıl yoktu? Nergis Emiroğlu bugün Akıncı'yı görmek istemedi mi? Hayret. Gerçi isabet olmuş. Eğer peşine düşseydi babasının ne halt olduğunu öğrenmiş olacak.
Bir dakika. Belki de kız her şeyin farkında. Her şeyi biliyor. Sence bu akşam orada olmaması bir tesadüf mü?
Bilmiyorum. Ama sanmıyorum. Eğer o dünyaya ait olsaydı sonuçta şu an işsiz ve bizim evde kiracı olmazdı. Ama bunu öğreneceğim. Öğreneceğim bunu.
Aslan ben de bilmiyorum. İnsan bazen neye inanacağını şaşırıyor. Akıncı değerlerine hayranlık duyan böyle bir kızın böyle bir babaya sahip olması gerçekten büyük bir talihsizlik.
İlginç bir şey daha var. Cevdet Emiroğlu'nun bu geceki ruh hali.
Ne gibi?
Hani maçı kaybetmişsindir ama sahadan galipmiş gibi ayrılırsın ya. Öyleydi.
Yani Lucas'ın mağlubiyeti bir nevi Cevdet Emiroğlu'nun galibiyeti gibi, öyle mi?
Öyle gibi.
Enteresan. Şu işi güzelce bir araştıralım.
Sen araştır abi. Ben Meryem Sultan'ı daha fazla bekletmeyeyim.
Tamam. Güzelce bir dinlen. Eve selam söyle.
Aleykümselam. İyi geceler abi.
Sana da.
Olay yerindeyiz. Çok fazla ceset var, tamam. Anlaşıldı, tamam. Öldürülenlerin kimliğini tespit etmeye çalışıyoruz amirim.
Yücel! Operasyonu buradan yürütmüşler müdürüm.
Görünüşe bakılırsa yönetememişler Yücel.
Askeri konvoyun güzergahını uydudan izlemişler.
Müdürüm.
Dişe dokunur bir şey olsun.
Bir şey söylemek için daha erken müdürüm.
Bir kişi. Bu iki grubun hesaplaşması olamaz. Tek bir kişi.
Bana da öyle geldi müdürüm.
Ben bu Akıncı'dan sıkıldım Yücel. Fena halde sıkıldım.
Savcı yoldaymış müdürüm. Sağlık ekipleri de. Uzun bir gece olacak.
Adam geldi. Operasyonu dağıttı. Bize bir sürü ceset bıraktı. Sonra da...
Evet, konvoyun o pusudan kazasız belasız çıkması bunu açıklıyor.
Anlamıyorsun Yücel. Hiç anlamıyorsun. Bak tamam. Herifin yaptıklarını gönlüm bir yere kadar kabul ediyor, hak veriyor. Ama bu iş böyle olmaz. Bu iş böyle olmaz Yücel. Şu hale bak. Bu beni sinir ediyor. Yücel, bu beni delirtiyor. Bana iyi bir haber ver Cüneyt. Allah aşkına. Tek bir iyi haber.
Konvoy yolunda bomba yüklü bir araç ele geçirdik. Aracı süren şahıs aranıyor. Turuncu listeden.
Güzel. İşte böyle. Aferin sana Cüneyt. İşte böyle. Güzel.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.